Hoş geldiniz. Böylesi hiç yaşanmadı. İki saat boyunca bardaktan boşanırcasına aralıksız yağan yağmura rağmen Ankara Tandoğan'da toplanan yüz binler alanı terk etmedi. Abartı değil, büyük fırtınaya rağmen insan seli tam altı saat meydanda bekledi. Amerika'nın ünlü C N N International kanalının bile canlı yayınladığı mitingi ruhu, emin olun Ecevit'in iktidar olduğu bin dokuz yüz yetmiş yedideki tarihe geçen İstanbul Taksim mitinginden daha görkemli, daha anlamlıydı. Evet, dün Ankara'da yeni döneme, yeni sürece merhaba denildi. Milyonu aşan büyük kalabalıklar karanlık bir dönemi def etmek için toplandılar. Millet İttifakı'nın başkent mitingi adeta iktidarın cenaze namazı ve yeni başlangıçlara merhaba denilmesiydi. Dünün en dikkat çeken görüntüsü ise bazı konuşmacıların mitinge çelik yelekler giyerek konuşma kürsüsüne çıkmasıydı ki bu durum Kemal Kılıçdaroğlu'yla Ekrem İmamoğlu'nda bariz şekilde görüldü. Böyle bir şey Türkiye'de ilk defa oluyor ve bunun sorumlusu elbette Tayyip Erdoğan iktidarıdır. O Erdoğan ki onlarca yıl milli irade istismarını yaptı. Ancak ne zaman milli iradenin onu istemediği açık net olarak anketlere yansıdı, muhalefet önderleri namlunun ucunda. Büyük paralarla kiralandığı kaydedilen suikast timlerinin Gürcistan'dan, Balkanlardan, Rusya'dan, oradan buradan yurda giriş yaptığı konuşulmaya başlandı. Öyle olmazsa dokuz seçim hiçbir zaman çelik yelek giymeyen Kılıçdaroğlu bugün o yeleği niye giysin? Tayyip Erdoğan'ın ülkeyi getirdiği nokta çelik yelekle miting yapılabilen Türkiye fotoğrafıdır. Öyleyse nedir bu rejimin adı ve Erdoğan söyleyin nasıl tanımlanmalı? Ancak bütün bunlara karşın yüz binler hatta milyon üstü insan tınmayıp Tandoğan meydanına gidip altı saat yağmur altında bekledi ki bunun mesajı ortada. Tayyip Erdoğan iktidarı sadece vicdanlarda değil her noktada tükendi, yere serildi. kırk küsür senedir onlarca miting izleyen biri olarak dünkü Ankara Tandoğan hükmüm Türkiye'nin yeni ve aydınlık bir sürecin eşiğinde olmasıdır.
Çok şükür kitleler artık korku duvarını aştı. Yani korkuyu da korkuttular. Şiddetli yağmur ve fırtına sebebiyle dünkü miting seremoni ve ortaya konan ruh hali bakımından önemliydi. Lakin Mansur Yavaş'ın şu sözlerini özellikle not ettim. Dedi ki, bunlar bir yanda şehit kanı üzerinden siyaset yapıp insanları terörist olmakla suçlarken öbür tarafta İmralı'ya heyetler gönderiyorlar. Öylesine sahtekardırlar. Tek kelimeyle, tek satırla müthiş bir A K P tanımlaması, müthiş bir A K P analizi. Ancak şunu da ifade etmek zorundayım. Hava, ruh, iklim, sokak ve insanlar iktidarın gidişine işaret ediyorsa da biraz daha bekleyin. Çünkü durum vallahi bıçak sırtıdır. Bunlar iktidarı kolay kolay vermezler. Yapılması gerekense son ana kadar soğukkanlılıkla teyakkuzda olmak ve sandıklara sahip çıkmaktır. Şunu da söyleyeyim, ben seçime saatler kala bazı şeylerin olabileceğinden endişeliyim. Öyle zira iktidar sahipleri koltuğu koruma adına kendilerini her şeyi yapmaya mecbur hissediyorlar. Ayrıca Tayyip Erdoğan'ın önceki akşam ettiği şu sözler de önemli. Hatırlayın, dedi ki, yarın ya da öbür gün Meral Akşener kalktığı masaya tekrar niye oturdu ve Muharrem İnce neden adaylıktan vazgeçti ortaya çıkar. Pardon ama Erdoğan ne biliyor da yarın ya da öbür gün ortaya çıkar diyor. Bir şey bilmiyor da bu başlıkta özel bir hazırlık mı yapılıyor yoksa? Günümüz teknolojisinde montajla her şey yapmak mümkündür ki bunu A K P'nin İstanbul mitinginde gördük. P K K önderi Murat Karayılan'ı montajla C H P klibinde oynattılar. Oradaki gibi Meral Akşener'le Muharrem İnce için montajlı senaryo mu hazırlanıyor acaba? Sadece bu konu değil, iktidarın cevap veremezsin diye son gün Kemal Kılıçdaroğlu'nu hedef alacak montajlı hazırlıklar yaptırdığı da yazılıyor, söyleniyor. Bunlara ilaveten iktidar lehine algı yaratacak cinayetler ve eylemlerin bile olacağı konuşuluyor. Keza bugün İstanbul'da Yeni Sol Parti'nin mitingi var. Orada da bazı şeylerin olabileceği beklentileri var. Özetle son anda, son saatlerde insanların oy verme kararlarını değiştirebilecek şekilde şok gelişmeler dillerdedir. Hepiniz izliyorsunuz, Kemal Kılıçdaroğlu son bir hafta adeta tozu dumana kattı ve ilk turda seçimi kazanma noktasına geldi.
Devleti kullanma dahil sınırsız imkanları olan Tayyip Erdoğan'ın bütün bunlara kayıtsız kalıp teşbihte hata olmasın kurbanlık koyun misali sonunu bekleyeceğini düşünmemek gerekiyor. Mutlaka ama mutlaka hesabı, programı ve A'dan sonra B hatta C planları vardır. Buradan hareketle son saate kadar her türlü ajitasyon ve provokasyon ihtimali mevcut. Tayyip Erdoğan'a teslim olmuş bir ruh hali, ruh görüntüsü de yok. Tersine dün çok sinirli ve dinamikti. Ekranlara yansıdı. Prompteri ayarlayamayan ekip için bunlar manyak mı? Küfür ettirmeyin bana sözlerini etti. Kızgınlıklarına ilaveten mitingde cambazlar, ahlaksızlar, terbiyesizler domatesi, patatesi yirmi liraya çıkardılar. Sıkı ise bunları seçimden sonra yapsınlar da göreyim gibi akıl almayacak sözleri etti. Yahu Tayyip Bey, sen muhalefette değil, yirmi bir senedir iktidardasın. Ne demek sıkı ise seçimden sonra yapsınlar? Senin sözün kanun, devletin tamamı yüzde yüz senin emrinde. Seçim sonrası yapacağım dediğini şimdi bugün yapsana. Görüyorsunuz Erdoğan artık panikle ne dediğini ne yaptığını bile bilmiyor. Bu arada devlet emri demişken dün Balıkesir'in Karamanlar köyünde jandarmaya Tayyip Erdoğan'ın broşürlerini dağıttırdılar. Bakın böyle bir şey seçimlerde ilk defa oluyor. Bırakın çok partili dönemde tek parti iktidarlarında yani milli şef yıllarında bile jandarmanın, askerin böyle şeylere alet edildiği hiç duyulmadı. Ondan sonra asker vesayeti edebiyatı yapıyorlar. Yine jandarma demişken Zafer Partisi lideri Profesör Ümit Özdağ dün dedi ki jandarma ve polis çok rahatsız. İktidar ıslak imzalı tutanakların kolluk gücü eliyle alınıp getirilmesini istiyor. Jandarma ve polis ise kanunsuz olan bu emri yerine getirmemek için yazılı talimat talep ediyor. Fakat tehdit ediliyorlar. Amirler suç olduğu için yazılı talimat veremiyorlar ve bu sebeple jandarma ile polisi meslekten atmakla, kovmakla tehdit ediyorlar. Tablo açık net. İktidar askeri jandarmayı sahaya sürmek ve seçimde sahada kullanmak istiyor. Asker ise buna karşı ısrarla direniyor.
Değerli izleyenlerim, bu konu çok ciddi çünkü bakın aynı şey bütün Türk ordusuna karşı yapılmak istendi. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin muhalefete Kemal Kılıçdaroğlu'na açık tavır alması talep edildi. Cumhuriyet Gazetesi'nden Barış Terkoğlu aktardı. Olay şu, malumunuz iki üç ay önce Tayyip Erdoğan Adapazarı'ndaki tank palet fabrikasında Kemal Kılıçdaroğlu'nu hedef alan bir konuşma yapmıştı. Konuşma bitiminde Milli Savunma Bakanı'nın yanında oturan Genelkurmay Başkanı, Kara Kuvvetleri Komutanı, Hava Kuvvetleri Komutanı ve Deniz Kuvvetleri Komutanı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı alkışlamıştı. Bunun üzerine ertesi gün Kemal Kılıçdaroğlu da haklı olarak komutanların siyasi bir konuşmayı alkışlamaması gereğinin altını çizmişti. Sonrasında Tayyip Erdoğan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ı çağırmış ve şu talimatı vermiş. Komutanlar Kemal Kılıçdaroğlu'na hemen hakaret davası açsınlar. Hulusi Akar komutanları bakanlığa davet edip Cumhurbaşkanı'nın talimatını iletmiş. Genelkurmay Başkanı ile kuvvet komutanları durumu değerlendirelim diyerek süre isteyip Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hukukçularını çağırmışlar. Hukukçular şu değerlendirmeyi yapmış. Kemal Kılıçdaroğlu'nun sözlerinde bir hakaret yok. Dava açılırsa kaybedersiniz. İlaveten böyle bir dava Türk ordusunun tarafsızlığını gölgeler. Muhalefetin Cumhurbaşkanı adayını mahkemeye vermek Türk Silahlı Kuvvetleri'ni imaj olarak olumsuz etkiler ve halktaki itibarını zedeler. Hukukçularından bu tavsiyeleri alan komutanlar Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'a gider. Genelkurmay Başkanı bu gerekçeleri ileri sürerek ben dava açmayacağım der. Aynı şeyi Kara Kuvvetleri Komutanı da söyler. Deniz Kuvvetleri Komutanı fikir belirtmez, Hava Kuvvetleri Komutanı ise ben de dava açmayacağım der. Bunun üzerine Deniz Kuvvetleri Komutanı fikir değiştirir, ben de dava açmayacağım der. Bu sözler üzerine Hulusi Akar, madem Cumhurbaşkanı'nın emrini dinlemiyorsunuz, gereğini yapın diyerek örtülü istifa davetinde bulunur, tehdit eder adeta. Hulusi Akar'ın bu çıkışı sonrası Genelkurmay Başkanı, peki ben imzalarım der ve geri adım atar. Lakin aynı şeyi Kara, Hava ve Deniz Kuvvetleri komutanları yapmaz ve kararlarında ısrarlı olurlar. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan bu karar sonrasında üç komutanı saraya davet edip emrinin neden yerine getirilmediğini, yani Kemal Kılıçdaroğlu'na niçin dava açmadıklarını sorar.
Üç komutanın ortak cevabı şudur: Türk ordusunu politize etmemek, yani siyasetin dışında tutmak ve kaybedileceği kesin olan hakaret davasını açarak Türk Silahlı Kuvvetleri'ni zor duruma düşürmemek için cevabını verirler. Değerli takipçilerim, görüyorsunuz, on küsür sene önce askeri vesayet palavrasıyla FETÖ'nün önüne atılan Türk Silahlı Kuvvetleri'ne Tayyip Erdoğan'ın bugün itibarıyla takındığı tavır bu. Türk ordusu benim fedaim olsun, siyasette benden yana taraf müdahil olsun istiyor. Cevap arıyorum. Bu mudur askeri vesayete karşı olmak? Bu mudur askeri vesayete karşı çıkmak? Söyledim, tek parti dönemlerinde bile olmayan böyle bir şey kabul edilebilir mi? Tablo ortada. Asker bunları desteklerse, bunların yanında olursa askeri vesayet çubuğu olmuyor. Olmazsa askeri vesayet oluyor. İşte İslamcıların ve A K P'lilerin takiyeciliği ve iki yüzlülüğü aynen budur. Türk ordusunun komutanlarını Kemal Kılıçdaroğlu'nu mahkemeye vermeye zorlamak, bırakın demokrasiyi ayaklar altına almak, Türkiye'ye ve Türk ordusuna kötülük etmek değil mi? Bir kere daha kanıtlandı. Türkiye'de artık kuralların değil, kralın egemenliği var. Özetle yıllarca sürecek bir arınma ve temizleme gerektirecek değişimin arefesindeyiz. Dilerim bu değişim gerçekleşsin. Türkiye bunu kanla değil, sandıkla, seçimle yapmak, başarmak zorunda. Kanı kanla yıkamadan inadına sandık denilmelidir. Erdoğan gitmesine kesin gidecek de kansız gitmeli, çünkü kaos kargaşa ülkeye kaybettirir ve bir tane Türkiye var. Bu arada Rusya'nın seçimde Tayyip Erdoğan lehine ağırlık koyduğu ortada. Dilerim Moskova yanlıştan vazgeçer. Ancak şunu da söyleyeyim, artık afişe olmuştur, işi kolay değildir. Bu arada Turkcell'in seçim günü ofis ve plazasına girişi yasaklaması kafaları karıştırdı. Kamuoyunda yoksa kurulan teknik komploya Turkcell'i de dahil mi ettiler soruları soruluyor. Malum seçim günü, yani yarın akşam çok şeylere gebe. Son bir not, Kemal Kılıçdaroğlu ile konuşmayan, onun aramasına geri dönmeyen Muharrem İnce dün Tayyip Erdoğan'ı aradı ki manasını siz takdir edin. Yarın seçim günü videom yok, pazartesi sabahı görüşmek dileğiyle. Noktalarken videolarımı çevrenizde paylaşın ve lütfen beğeni butonuna basın.